Anneler, babalar, annişkolar, babişkilottolar, hepiniz hoş geldiniz. Yine merakla beklenen şahane bir... Evet.
<laughs> Ya ben hayatımda böyle bir sunum görmedim.
<laughs>
Bak Babiş Kilota, ya bunu söyle ya vazgeçelim bundan ya.
Ne var? Babayla çikolatayı birleştiriyorum.
Ha, ne oluyor böyle?
Babiş çikolatayı. <laughs> Tamam, peki ne olmalı bir kahvaltıda?
Benim aklıma ilk pişi geliyor.
Bebekler için soruyorum Ali'ciğim.
O zaman pişi gelmedi aklıma.
Kalk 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 kalk. Baba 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 baba. Bak baba. <laughs> Bekliyoruz.
Elimden geldiğince biliyorum bebeklerin nasıl işte yeni doğan nasıl yetişiyorum.
Çok teşekkür ederim. Burada bana bir taç gelsin. Na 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 na. Bak geliyor. Aman da ne kadar da tatlıymış. Aç ağzını çocuğum.
Öyle mi yapıyorum?
Evladım. <laughs> O zaman bize ne oluyorsunuz?
Abone.
Burada mı? Nerede olacaklar?
Senin gösterdiğin yere koyacağız onu.
<laughs> Şuraya koysun.
Göster. <laughs> Lanet olsun, buyurun. Buraya abone olun efendim.